Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz sayı tahmin oyununun yapacağız. Sadece main sınıfımızın içerisinde bir satırda bir kodla bir sınıf oluşturduğumuz sınıfın içerisindeki bir metot çağıracağız ve sadece bütün metotları sınıfın içerisinde yazacağız ve onlar ard arda içerisinde metotları çağırarak uygulamayı çalıştıracak. Ben main class diye bir main sınıfımızın olduğu bir sınıf oluşturdum. Main metodumuzun olduğu bir sınıf oluşturdum. Tabi öncesinde bir tane projemizi oluşturdum. Sayı tahmin oyunu diye. Şimdi bu projemiz içerisinde ayrı bir sınıf daha oluşturacağım. Oyun sınıfı olacak bunun ismi. Public static void main dahil olmayacak. Bu şekilde. Buradaki sadece oyunu başlatacağımız metodumuz arkadaşlar statik olacak. Diğerleri private, public static olacak. Diğerleri private olacak arkadaşlar. Onları hiçbir şekilde görünmeyecek. Nasıl diyelim, dışarıdan. Sadece bir metot çağıracağız. O metodumuzun çağıracağımız şekilde tanımlayacağız. Onu da hemen işte public static nesne oluşturmadan çağıracağız hatta. Yani bir satırla çağırmaya çalışacağız. Public static void oyunu başlat. Oyunu başlat diye bir metodumuz olacak arkadaşlar. Burada. Daha sonra bu oyunumuzu başlatacak bu metot çağıracak. Bu metodumuz ne olacak arkadaşlar? O metodumuzu düşünelim. Bu metodumuz da private void oyun olacak arkadaşlar. Oyun olmaması lazım çünkü aynı isimli olmaması lazım sınıfın metodun. Oyun ilk adım olsun. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Burada işlemleri yapacağız. Tabii ilk başta oyunu başlat metodumuzu çağıracağız. Oyunu başlat metoduyla oyun ilk adım metodumuzu çağıracağız arkadaşlar. Burada kullanmadığı için uyarı veriyor. Tamam, şu an kullandık. Bu ne hatası?
Buraya public, private static yazacağız arkadaşlar. Şu an sorunumuz kalmadı. Private ile public arasındaki farkı biliyoruz. Public static'i biliyoruz. Ondan dolayı şimdi burada oyun ilk adım metodum içerisinde sayı alacağız kullanıcıdan. Sayı alması için farklı metot çağıracağız aslında. Olabildiğince ben burada her işi metotla yapmak istiyorum sınıfın içerisinde. İlk önce arkadaşlar bir sayı seçelim. Int tahmin olsun bu. Daha sonra tabi biz burada bir import etmemiz gereken bir şey var. Neyi import edeceğiz? İki şey var hatta. Random sınıfıyla scanner sınıfını import edeceğiz arkadaşlar. Çünkü kullanıcıdan veri alacağız. Kullanıcıdan veri alacağımız için scanner sınıfını dahil etmemiz gerekiyor. Tamam. Bunları dahil ettik. Hemen buradan random sayı al diye bir metodumuz olacak. Private static int random num al olsun metodumuzun ismi. Hemen burada ne yapmamız lazım? Random nesnesi oluşturacağız. Random num eşittir new random olacak. Tabi buradaki o değil, a olacak. Random. Daha sonra return diyeceğiz. Return random num nokta next int 0 ile 100 arasında bir sayı oluşturacağız arkadaşlar. Bunu geri döndüreceğiz. Daha sonra burada tahminin içerisine atacağız. Tahmin eşittir. Burada aslında tahmini şey olarak da tanımlayabiliriz. Öyle tanımlayalım arkadaşlar. Global, yani bu sınıfın içerisinde olabilecek bütün sınıflarda, metotlarda kullanılacak bir değişken. Hiçbir şekilde biz parametre göndermeyeceğiz. Int tahmin, tabi bu private olacak. Tahmin Daha sonra tabi metodunu da türünü de belirlememiz lazım. Tahmin eşittir random num al diye metodumuzu çağıracağız arkadaşlar. Tamam mıdır? Evet. Bakıyoruz. Private static bunu istiyor arkadaşlar. Onu da düzelttik. Tamam. Daha sonra yapacağımız adım kullanıcıdan sayı almak. Hemen bir farklı metot daha oluşturacağım. Burada sayı değişkenimizi oluşturalım. Private static int sayı olsun bu. Daha sonra da sayı eşittir bir metodumuzu oluşturmamız lazım. Private static int sayı al. Burada scanner nesnesini oluşturacağız. Scanner input input eşittir new scanner. Bunları biliyoruz zaten. Çok fazlasıyla yaptık. Scanner parantez içerisinde system in diyoruz arkadaşlar. Evet, bunu da yaptık. Şimdi sayımızı alacağız. Return input nokta next int. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, metotlarımız hani artı bir değişken tanımlamıyorum. Return input nokta next int dediğim zaman da işlemimizi görecek arkadaşlar. Hemen sayı al metodumu da çağırıyorum. Evet. Tabi bu sayı al metodumu daha sonra kullanacağız. Şimdi bir tane de boolean değişken türü yapacağız arkadaşlar. Boolean static tabi yanlış oldu. Private static boolean durum olsun bunun da ismi ve durumu ilk başta true'ya eşitliyorum arkadaşlar. True. Hatta false eşitleyelim de arkadaşlar. Daha mantıklı olsun. Çünkü burada ben while döngüsüne sokacağım işlemimizi. Evet.
Burada değil durum diyeceğim. Çünkü ilk başta girsin, çalışsın. Aslında buraya do while yaparsak hiçbir şekilde buraya durumun içerisine bir değer atamamıza gerek yok. Öyle de yapabiliriz arkadaşlar. İlk önce böyle yapalım. Onu zaten yapmasını biliyorsunuzdur muhakkak. Sayı aldan önce de buraya kullanıcıya şey yazalım. Sysout bir sayı giriniz. Evet. Daha sonra kullanıcıdan sayı aldıktan sonra ben burada farklı bir metot çağıracağım arkadaşlar. Bu metodumuz yine private olacak. Private static static. Bu sefer boolean döndürecek. Boolean kontrol olacak bunun da ismi. Kontrol. Evet. Burada şunu kontrol edecek. If sayı büyük tahminse arkadaşlar, sysout kullanıcıya bir uyarı verecek. Tahmininiz sayıdan büyüktür diyecek arkadaşlar. Tabi ve return false döndürecek. Daha sonra else if diyoruz. Sayı küçük tahmin ise bu sefer farklı diyecek. Nasıl diyecek? Küçüktür diyecek bu sefer. Daha sonra ise diğer durum ne arkadaşlar? Diğer durumda eşit olması durumu var. Bu sefer return true diyeceğim. Burada bir şey yazmayacağım arkadaşlar. Burada yazma işlemini yapmayacağım. Yukarıda yazma işlemini yapacağım. Kontrol ettikten sonra tekrardan buraya bir false, burada tekrardan if yapacağım. Oyun ilk adımda. Buraya durum eşittir kontrol metodunu çağırıyorum arkadaşlar. Daha sonra if diyorum.
Durum. Durum doğruysa zaten bu şekilde olacak. Durum doğruysa sysout tebrikler, sayıyı buldunuz. Eğer sayaçta istiyorsanız buraya bir private static int sayaç eşit 0 diyorum arkadaşlar. Daha sonra her sayı tahmin ettikten sonra bu sayacın, hani her sayı girdikten sonra bu sayacın bir değerini bir arttırıyorum. Buldunuz. Buraya da adım sayısı yazarız bir de. Eşittir sayaç. Tamam. Bu şekilde programımız çalışacak konuma geldi arkadaşlar sınıfın içerisinde. Tabi burada yapacağımız tek şey oyun nokta oyun nokta oyunu başlat. Bakın arkadaşlar, o kadar içerisinde metot yazdık ama oyunu başlat. Sadece oyunu başlat metodunu görebiliyoruz. Burada bunu bu şekilde yaptık. Bakalım uygulamamız çalışacak mı? Başlatıyorum. Bir sayı girdiniz. 50. Tahmininiz sayıdan küçüktür. O zaman 65 yapalım. Tahmini sayıdan küçüktür. 80 diyelim. 99 girelim. Büyüktür diyor arkadaşlar. 95 giriyorum. 90 giriyorum. Evet. 90'mış rastgele üretilen sayı. Adım sayımız da 6 arkadaşlar. 6 adımda bu sayıyı bulduk. Kontrol edelim, 6 adımda mı bulduk? Yanlışlık olmasın. Evet, 6 adımda bulduk arkadaşlar. Bu örneğimiz de bu şekilde. Artık sınıfların sonuna doğru geliyoruz. Bundan sonra sınıflarla örnekler yapacağız daha çok arkadaşlar. Şu an hep bir metodumuz bir parametre aldığı zaman o parametreleri hep değişken olarak gördük. Ama göreceksiniz örneklerimizde bir nesneyi parametre olan metotlarımız da olacak arkadaşlar. O örneklerimiz daha net, iyi bir şekilde. Özellikle şeyde göreceğiz onu. Siz şöyle söyleyeyim. Karmaşık sayılar, kompleks sayılarda ki işlemleri yapmak için bir sınıf oluşturacağız. O sınıfımızı yaparken nesneler döndüreceğiz arkadaşlar. Sınıflar arasında değil, metotlar arasında. Bu şekilde olacak. Ondan sonra da artık ya Android'e ya da GUI'ye başlamış olacağız arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.